Evet arkadaşlar, bugün köyde son günümüz. Şuralarda bizim evimiz var, yeni evimiz arkadaşlar. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şu dağların orada. Ve bugün son günümüz. Diğer videodan anlamışsınızdır. Sizin orada havalar nasıl? Yorumlara yazın. Ne yapıyorsanız onu da yazabilirsiniz. Denizde hava sıcaktır. Onu söyleyeyim. Burada hava çok güzel. Buraya gelin bence. Tabi gelebilirseniz. Böyle manzaramız var. Burada ekinlerimiz, tarlalarımız var. Böyle. Böyle. Evet. Burada cami var. Burada evler var. Burada yol var. Burada deprem olmuş bir ev var arkadaşlar. Depremi bilirsiniz. Üzücü bir şey. Burada da bizim komşu var. Şurada da Atilla'nın orada dostçular, marketçi var. Şurada bizim ev var. Burada tarlalar, laylon şeyler var görüyorsunuz. Orası tarla. Şurada bir tarla var. Evet. Burada da bir yüksekte bir yer var. Evet. Hiç şaşırmadınız. Şöyle size göstermek amacıyla şuraya gideceğim. Buradan görebilirsiniz yani. Burası da yol. Sonra buradan da görebilirsiniz. Böyle. Güneşe bakın. Güneş yok arkadaşlar. Gözükmüyor galiba aslında. Neyse böyle. Bakın. Çok güzel.